Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gözleme tarifi vereceğim. Gözlememizin hamurunu yoğurarak başlıyorum. Şöyle e, yoğurma kabının içerisine yirmi su bardağı ile ununu ölçtüm arkadaşlar. Tam ölçü verebilmek için ölçerek yaptım. e, iki yemek kaşığı kadar da tuz ekledim. Yavaş yavaş suyunu ekleyerek de hamuru yoğurmaya başlıyorum. Gözlemeyi köyde yapıyorum arkadaşlar. E, kalabalık olduğumuz için de hamurun miktarını biraz fazla tuttum. Aynı gözlemeyi evde yapmak isteyenler için de az ölçüyü açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi hamuru toparladım. Bu şekilde yumruklayarak pürüzsüz hale gelene kadar yoğuracağım. Hamurun içerisine toplamda dokuz su bardağı su ekledim. Yine iki yüz milimlik su bardağı ile. Hamuru yoğurma işlemini tamamladım. Şimdi bezelemeye geçiyorum. Daha kolay çalışabilmek için biraz un serpiyorum yapışmaması için. Sonra mandalina büyüklüğünde bezeler yaptım. Hepsini eşit büyüklükte yapmaya dikkat ettim. İçe doğru katlayıp yuvarlıyorum ve bezeleri yapıyorum. Tüm hamuru beze yaptıktan sonra gözlemeleri yapmaya geçeceğim. Gözlemeye iç harç olarak peynir ve kuru soğanı bu şekilde doğrayıp karıştırıyorum ve e, bunu ekleyeceğim içerisine. Bir de yumurta kıracağım. İstediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Şimdi ilk gözlememizi yapmaya geçiyorum. Hamurun altına üstüne un serptim. Daha kolay açılması için, yapışmaması için ve açıyorum. Bu gözlemeleri e, tatil olduğu için şu an eşimin köyündeyiz. Köyde dışarıda yapıyoruz arkadaşlar. Ocak ateşinde e, sac üzerinde yapacağız gözlemelerimizi. Videonun başında da söylemiştim. Gözlememizin hamurunu incelene kadar açıyorum. Çok fazla kalın olmasın arkadaşlar. İnceltene kadar açalım. Ee, üzerinde fazla un bırakmayalım. Ee, eğer un kalırsa temizleyelim. Hamuru açma işlemini tamamladım. İçerisine bir tane yumurta kırıyorum. Yumurtayı kaşıkla her tarafına yayıyorum. Sizler gözlemenizi istediğiniz iç harcı kullanarak yapabilirsiniz. Patatesli, kıymalı veya herhangi bir sevdiğiniz iç harcı hazırlayarak yapabilirsiniz. Yumurtayı her tarafa yaydıktan sonra soğan ve peynirli hazırladığım iç harçtan yeteri kadar ekliyorum.
Gözlememi kare şeklinde kapatacağım için ortasına ekledim iç harcı. Bu yüzden bu şekilde yaptım. Şimdi uçlarını bu şekilde içe doğru katlayarak kare şekli veriyorum gözlemeye. Ve katladığım bu uç kısımlarını da bu şekilde elimle bastırarak hafiften yapıştırıyorum. Açılma olmaması için. Gözlemeyi bu şekilde hazırladım. Şimdi pişirmeye geçiyorum. Gözlemeyi bu şekilde oklavaya alarak sacın üzerine seriyorum. Alt kısmı pişerken üstte kalan bölümünü fırça ile sıvı yağ sürerek yağladım. Bu şekilde daha lezzetli oluyor ve daha güzel pişiyor arkadaşlar. Ee, yağlı gözlememiz bu şekilde yapılıyor. Çevirdiğim zaman alt kısmını da süreceğim. Şimdi çeviriyorum. Bu tarafına da yine fırça ile sıvı yağ sürüp pişirmeye devam edeceğim. Gerçekten çok lezzetli bir gözleme oldu. Sizler de mutlaka yapın. Evde yapacak olanlar için de ölçüyü açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ev ölçüsünde hamurunuzu yoğurup ocakta gözleme tavası ile aynı gözlemeyi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yağlı kare gözlememiz bu şekilde çok güzel pişti. Hemen alıyorum ve diğerini yapmaya geçiyorum. Diğerinde de aynı şekilde hamuru açtım. İçerisine yumurtasını, peynirini ekleyip gözlememi kare şeklinde kapattım. Ve e, altını üstünü yağlayarak sacın üzerinde pişirdim. Gerçekten çok lezzetli oldu. E, etraftaki herkes çok beğendi. Sabırsızlıkla pişmesini beklediler. Gördüğünüz gibi yapılışı da çok kolay, çok lezzetli bir gözleme oluyor. Hamurunda da sadece un, su ve tuz kullandık. Maya veya kabartma tozu gibi başka bir malzeme de eklemedik. Herkesin kolayca yapabileceği lezzetli bir gözleme oldu. Bu gözlememizi de altına üstüne sıvı yağ sürerek pişirdim. Çok güzel kızararak pişti. Hemen bu gözlemeyi de pişti ve alıyorum. Sizlere içini de gösterip videomu tamamlayacağım. Kalan hamurları kalabalık olduğumuz için biz yapmaya devam edeceğiz. Fazla uzatmamak için iki tanesini bu şekilde yapıp sizlere içini gösteriyorum. İçi de harika bir şekilde pişmiş. Gerçekten çok lezzetli bir gözleme oldu. Sizler de gönül rahatlığıyla bu tarifi yapabilirsiniz. Gözleme severler mutlaka tarifimi kaydedin ve deneyin. Benim yaptığım gibi isterseniz bu gözlemeyi dışarıda ocak ateşinde, isterseniz evde tavada kolaylıkla yapabilirsiniz. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.